Yetişir gideriz. Rabbimiz bizi dost eylesin. Allah dostlarını çok seviyor. Ne buyuruyor? Vallahu veliyyül müttakîn. Allah muttakilerin dostudur. İnnallah yuhibbil muttakin diyor başka bir ayette. Allah şüphesiz ki Allah muttakileri sever. Cenab-ı Hak bizi sevdiği kullardan eylesin değerli kardeşlerim. Şimdi değerli kardeşlerim, bugün sohbette kardeşlerime ne sunayım diye böyle zihnimden geçerken biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bunun bir tarifini yapsam acizane bildiğimiz kadarıyla diye düşündüm. Bizim ne zaman var olduk ve en sonunda ne olacağız, hangi safhalardan geçeceğiz? Bunu çok iyi bilmemiz gerekir. Bir eserde okumuştum da çok böyle hayran olmuştum. Diyor ki kitapta, insanın diyor 6 tane safhası var. 6 safhadan geçiyor insanoğlu. Birincisi yokluk safhasıydı. Yoktuk yani değerli kardeşlerim, hiçtik. Biz kainatta ne adımız var, ne sanımız var, ne bedenimiz var, ne ruhumuz yok, var, hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Sadece zaten kainatta Allah Celle Celaluhu vardı. O ezelidir ve ebedidir. Allahu Teala ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim buyurdu bir hadisi kutsi'de Efendimizin diliyle. Ve ilk defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o pak nurunu yarattı. Onu çok sevdi. Ruhunu yarattı ve onun hürmetine biz insanların da ruhlarını yarattı. Diğer varlıkları da yarattı. Demek ki bizim birinci safhamız yokluk safhası. Yoktuk. Biz bir hiç olduğumuzu bilelim. Mevlana Celaleddin'in çok güzel bir sözü var. Siz kimsiniz dediği zaman birisi hiç dermiş böyle. Hiç. Hiç. Allah dostlarından bir tanesi Veysel Karani Hazretlerinin peşine düşüyor. Bir bulsam da bir nasihat etsem diye o dönemde. Tabi'in döneminde.
Neyse en sonunda bir fırsatını buluyor. Efendim diyor, Veysel Karani çok büyük bir Allah dostu. Bana bir nasihatta bulunur musunuz diyor. Sizi çok aradım, çok aradım. Bir kelamınız için çok çaba sarf ettim. Bana bir nasihatta bulunun diyor. Oğlum diyor, sen diyor Allah'ı biliyor musun? Evet diyor, biliyorum diyor. Öyleyse başka bir şey bilmeme gerek yok diyor. O mübarek o sözün derinliğini çok iyi anlıyor. Allah'ı bilen zaten Allah ona her şeyi açar. Allah'ı bilen her şeyi Allah ona gösterir. Başka bir şey bilmesine de gerek yok zaten. İkinci bir defa efendim bir daha ne olur bir nasihat daha verin diyor. Yine aynı ona benzer bir kelam daha ediyor. Oğlum diyor, sana Allah biliyor mu diyor. Amenna. Allah her şeyi bilir. Biliyor. Öyleyse başkasının bilmesine gerek yok diyor. Aa, müthiş bir söz. Bakınız sevgili kardeşlerim, kulluğun zirvesi bir söz bu sözde. Yani sen öyle bir Allah'a kul ol ki hiç kimse bana iyi desin, demesin, hizmet ediyor desin, etmiyor desin, umrunda olmasın. Allah beni biliyor ya. Bana Allah beni biliyor. Ben onun için ne kadar çok ibadet yaparsam o biliyor. Mükafatı ondan. Ne kadar hizmet edersem yine mükafatı ondan düşünerek hiç kimsenin övmesi, yermesi veya başkasına mürayilik yapmamıza hiç fırsat vermememiz anlamında tefekkür etmemiz gerekiyor. Evet, ikinci safa demek ki ruhlar alemi safhasında Allahu Teala bizim ruhlarımızı yarattı. Yani kaç bin sene önce, dünyaya gelmeden önce bizim ruhlarımız yaratıldı bilmiyoruz. Ama binlerce sene önce, biz öyle diyelim, Allahu Teala ruhlarımızı yarattı. Ruhlarımız Allah'tan bir nurdur. Kendi zatından üflenmiştir. Çok mübarektir. Orada elestü bi rabbikum diye bütün ruhlara hitap etti. Kur'an'da geçiyor biliyorsunuz. Araf suresinde. Bütün kullarda bela dediler. Olumsuz soruya olumlu cevap vermek için Arapçada evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin.
Dediler. Allahu Teala da bu tasdiklerinden dolayı sevgili kardeşlerim, kullarım sözlerinde ne kadar sadık. Gerçekten bana kulluk edecekler mi? Etmeyecekler mi? Beni gerçekten sevecekler mi? Sevmeyecekler mi? Gerçekten bana imanlarında doğrular mı? Yanlışlar mı? Onların içindeki iç yüzlerini çıkarmak için üçüncü safha olan dünyaya gönderecek. Üçüncü safhadayız biz şu anda değerli kardeşler. Şu anda daha ikinci safhada olanlar var. Daha gelmediler. Ruhlar aleminde bekleşiyorlar. Ne zaman gelecekler? Yani Allah ne zaman takdir ettiyse o ruh geleceği zaman işte anneler, babalar vesile olacak, birleşme olacak. O çocuk anne rahmine düşecek, bedeni yaratılacak. Allah yaratıyor bütün bedenleri, her şeyi yarattığı gibi ve dünyaya gelmiş olacak. Ve bu üçüncü safhada değerli kardeşlerim, biz insanlar bundan sonraki safhaların imarıyla ilgili çalışıyoruz. Çok güzel bir kullukla, çok güzel bir ibadetlerle, taatlarla, hayırlarla, hasanatlarla, kuvvetli bir imanla geçirirsek bu hayatımızı, ayette biraz önce okuduğumuz اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا ve عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ safında bulunabilir isek, işte Allahu Teala'nın en çok sevdiği, en hayırlı varlık, en mükerrem varlık dediği kimselerden olacağız. Ve üçüncü safa kabir alemi, dördüncü safa mahşer, diriliş alemi, beşinci safa cennet aleminde ebedi olarak devam edeceğiz. Ama dünyada kötü olursak, imanımız olmazsa Allah muhafaza, günahlarımız çok olursa, isyanımız çok olursa, o zaman da işte o şerrül beriyeh dediği cehennemliklerden oluruz. Kabir de cehennem olur, mahşer de cehennem olur. Cehennem zaten cehennemde ebedi cehennem olur. Rabbimiz cümlemizi, evlatlarımızı korusun inşallah.
Sevgili kardeşlerim, Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok güzel bir üstadımız bunu bir kitabında, eserinde anlatıyordu. Belki sohbetlerde denk gelmiş, okumuş veya dinlemiş olabilirsiniz. Mevlana Celaleddin Rumi insanoğlunu serüvenini tıpkı yağmur serüvenine benzetiyor. Diyor ki bakınız, nasıl ki diyor denizlerden, deryalardan, okyanuslardan buharlaşıp da bulutlar meydana gelir. O bulutlar Allah'ın kudretiyle, rüzgarlarla birlikte karalara gider. Allahu Teala'nın belirlediği yerlere yağmur tanesi olarak düşer. O yağmur tanelerinin bir kısmı işte başka yağmur taneleriyle birleşmek suretiyle akıntı haline gelir. O akıntılar derelere gider. Dereler büyük nehirlere, ırmaklara karışır. Büyük ırmaklara karışan da sonunda nasıl ki tekrardan deryaya gider, denize, okyanusa giderse diyor, İnsanoğlu da diyor, bakınız çok müthiş bir örnek. Ruhu deniz, derya gibi sonsuz, denizden, deryadan da daha öte sonsuz olan Allah'tan gelmiştir. Allah'tan üflenmiştir ve o ruh dünyaya Allah'ın dilediği zaman diliminde, dilediği mekana işte bu anne babalar da vesile olarak iner. Her doğan çocuk bir yağmur tanesi gibi ruhların indiği bir çocuktur. Ve o çocuk gelişme döneminden sonra, ergenlik çağından sonra özellikle Allah dostlarını bulursa o zaman dereleri bulmuş olur diyor, yağmur gibi. Dereleri bulduysa, Allah dostlarını bulduysa o dereler zaten nehir kıvamında olan, mesafesinde olan, örneğinde olan peygamberlere ulaştırır. Peygamberler de insanı nereye ulaştırır? Sonsuzluk alemi olan, aynı yağmurun nehirler, ırmaklarla denize ulaştığı gibi Allah'a ulaştırır diyor. Yani şu anda bizim tek derdimiz olması lazım sevgili kardeşlerim. O da Allah Azze ve Celle.
Hani dervişler olarak belki bazılarınız biliyordur, belki de bazılarınız tam bilmiyordur, duymamıştır. Ama eski dervişler bunu çok söylerlerdi. Şimdi de söylersiniz inşallah, bilmiyorsanız, duymamış iseniz de. Zikirlerinin arasında gece gündüz hep şu duayı yaparlar. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Yani ey ilahım, tek maksadım var, tek hedefim var, o da sensin. Tek arzum var, tek talebim var, tek isteğim var, o da senin rızan. Evet, bir Müslüman olarak, bir derviş olarak, bir Allah dostunun evladı olarak bizim de tek derdimiz Allah'ın rızası, Allah'a kavuşmak, denize, deryaya, geldiğimiz yere kavuşmak olmalı diyor Mevlana Celaleddin Rumi'nin sözünde değerli kardeşlerim. Evet, üçüncü safhamız imtihan safhası dedik. Dördüncü safhamız nedir? Dördüncü safhamız berzah alemi, kabir alemi. Ne zamana kadar sürecek bu? Kıyamet kopup da tekrardan diriliş oluncaya kadar sürecek bir zaman dilimi. Kaç bin yıl sürecek bilmiyoruz tabii. Adem Aleyhisselam yaratılalı kaç bin sene oldu onu da bilmiyoruz. Belki 10 bin sene, belki daha fazla. O zamandan bu zamana kabirde şu anda berzah aleminde olan insanlar var. Ve bizden sonra da daha ne kadar daha kıyamet kopmayacak, kaç bin sene olacak ya da tam hemen mi kopacak onu da bilmiyoruz. İşte bu zaman dilimine öldükten sonraki başlayıp tekrardan dirilme zamanı kadar olan kısma berzah alemi diyoruz. Berzah alemi demek değerli kardeşlerim, nasıl ki ruhlar aleminde ruhtuk, bedenimiz yoktu, berzah aleminde de beden yoktur değerli kardeşlerim. Ruh olarak yaşayacağız. Haberiniz olsun. Ruh olarak. Hocam bazılarının bedeni çürümüyormuş. Evet, beden Allah dostu peygamberse, şehitse, efendim sıddıksa, hafızsa, bazı Allah'ın seçkin kulları var. Toprak ben onu yiyemem diyor. Haya ederim ya Rabbi diyor. Ve çürütmüyor. Ona Allahu Teala çürütmüyor. Allah'ın tabi emriyle. Ama çürüse de, çürümese de insanoğlu öldükten sonra kıyamet kopup da tekrar diriliş oluncaya kadar bedenle bir alakası kalmıyor. İster yansın, ister kül olsun, ister denizde balıklar yesin, ister toprağa defnolsun, ister başka bir şey olsun, bedenle alakası kulun kalmıyor. Ruh olarak yaşıyor değerli kardeşler.
Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olur diyor mümin için. Salih ameli olanlar için. Ha o zaman biz ruhumuz cennet bahçesi gibi bir yerde, mekanda kıyamete kadar bekleyecek. Eğer çok kötü amelleri varsa, küfür, isyan, o zaman da ruhu cehennem çukurundan bir çukurda azap görecek demektir. Demek ki dördüncü safhamızda kabir alemi, berzah alemi diyoruz buna sevgili kardeşler. Evet, beşinci safa diriliş safhası tekrardan. Kıyamet kopacak. Kur'an'da onlarca ayet var. Ve bütün kainat infilak edecek. Bir patlama olacak. Ne yıldızlar kalacak, hepsi dökülecek. Ne denizler olacak, hepsi kaynayıp yok olacak. Ne dağlar kalacak. فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ ف۪ي عِيشَةٍ رَادِيَةٍ diyor insanlar Gariye suresinin başında, affedersiniz. El gariyatü mel gariyah ve ma edrake mel gariyah. Yevme yekunun nasu kel feraşil mebsus diyor. İnsanlar diyor kıyamet koptuğunda kelebekler gibi savrulacaklar. Mebsus diye orada Allahu Teala ve dağların hallaç pamuğu atıldığı gibi atılacaklar diyor dağlar. Dağlar, koskoca dağlarda paramparça olacak. İşte o kıyamet koptuktan sonra değerli kardeşlerim bir sükunet zamanı olacak Allah'ın dilediği kadar. Ondan sonra tabii bütün canlılar ölmüş. Melekler dahi hepsi tamamen ölmüşler. Allahu Teala daha sonra İsrafil Aleyhisselam'ı tekrardan yaratacak. Sura üfleyince bütün canlılar dirilecek. İlk dirilecek insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olacak. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Hatta diyor ki Cebrail Aleyhisselam da gelecek, cennetten bir elbise giydirecek. Peygamber Efendimiz daha yüzündeki toprakları böyle silerken Cebrail Aleyhisselam'ı karşısında görünce kardeşim Cebrail diyecek. Ümmetim nerede diyecek. Yani oğlum, kızım, eşim, anam, babam nerede demeyecek. İlk aklına gelen ümmetim nerede? Onlar dirildiler mi yoksa diyecek. Cebrail Aleyhisselam da Efendimizin korkusunu, endişesini sakinletmek için Ya Resulallah ilk dirilecek, ilk dirilen sizsiniz, daha onlar dirilmedi deyince Efendimiz rahatlayacak. Çünkü ümmeti Muhammed'e o şefaat edecek, onların kurtuluşu için Allahu Teala'ya yalvaracak, yakaracak. O bizi çok seviyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz şefaatine nail eylesin. Havuz-ı Kevser'inde beraber eylesin inşallah. Burada beraber olduğumuz gibi.
Ve değerli kardeşlerim, Kevser dedim, mahşer meydanına insanlar hep dirildikten sonra sevk olunacaklar. İnsanlar kısım kısım sevk olunacak diyor. Hadislerde geçiyor, rivayetlerde geçiyor. Allah'ın dostları böyle biniklerde gidecekler. Elbiseleri olacak böyle oradaki cennet binikleri, Burak, onlarla mahşer meydanına gidecekler. Livai Hamd sancağı altında gölgelenecekler. Ama mücrimler, günahkarlar, kafirler, onlar da kimisi mümin olup da günahı çoksa yürüyerek gidecek. Kafirse yılan gibi sürüne sürüne gidecek. Mahşer meydanında insanlar toplanacak. Şu tıpkı şu halının, bakınız milyarlarca halının iplikleri var şu anda. Çıkartsak milyarlarca iplik çıkar. Onun gibi milyarlarca insan böyle dümdüz bir alanda, mahşer meydanı diyoruz ona, orada toplanacaklar. Ve çırılçıplak olacaklar. Bunu anlatınca Peygamber Efendimiz, Hazreti Ayşe annemiz, Ya Resulallah, kadınlar, erkekler hepsi bir arada mı olacak? Birbirlerine bakmayacaklar mı diye endişe etti. Böyle bir şaşırdı. Evet, hepsi bir arada olacak ama kimsenin kimseye bakacak mecali olmayacak. Herkes günahına göre güneş yaklaştırılacak, tere batacak diyor. Onun için dua edelim de değerli kardeşlerim, hesapsız, azapsız, direkt mahşerde Livai Hamd sancağı altında olup sıratla şimşek hızıyla geçip cennete gidenlerden olalım inşallah. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle geçiyor. Bir defasında Mescid-i Nebevi'de sohbet ederken sahabesine 70 bin kişi hesapsız, azapsız direkt cennete gidecek anlamında buyurdular. Bir hadis-i şerif irad ettiler, söz söylediler. Bunu duyan Ukkaşe radıyallahu anh, Ukkaşe, Ya Resulallah onların içinde ben de var mıyım dedi. Görüyor musun? Fırsatçılık böyle olacak işte. Efendimiz de ona baktı, sen de onların içindesin dedi. Daha sonra başka sahabe de atıldı. Yok dedi Ukkaşe.
Söyledim. Dahasını söylemem bundan sonra anlamında. Ukkaşe kim biliyor musunuz? Şu anda onun hakkında çok şeyler var da kıssalar. Şu anda Maraş'ta deprem oldu ya o bölgede. O dağın tepesinde kabri var. Cenab-ı Hak şefaatine nail etsin. İslam orduları Anadolu'yu fethe, İstanbul'u fethe işte geldiklerinde orada şehit olmuş ve orada defnolmuş değerli kardeşlerim. Rabbimiz böyle bir mübarek insanlar da Anadolu'da yerleştirmiş elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, mahşer meydanına insanlar dirildiğinde aynı bu vücutla dirilecekler. Dünyadaki vücudumuz neyse mahşerde dirilirken de aynı vücutla dirileceğiz. Neden? Çünkü bu vücutlar orada hepsi dile gelecek.